Vedubox nedir? Vedubox bir online eğitim ve iletişim sistemidir. Eğitim kurumları veya şirketlerin dijital bir ortamda birlikte ve sorunsuz çalışabileceği ortak bir alan yaratır. Vedubox, online eğitim ve iletişim sorunlarına etkili çözümler sunabilmek için konunun uzmanları tarafından tasarlandı. Bunun için de pratik ve kullanışlı özelliklerle donatıldı. Vedubox'ı tek bir cümleyle anlatmamız gerekirse, sunduğu dijital ortamda dünyanın her yerinden katılımcıları tek bir çatı altında güvenli ve hızlı şekilde birbirine bağlayan teknolojik bir platform diyebiliriz. Ancak Vedubox'ı tek cümleyle anlatmak oldukça zor. Çünkü çok sayıda özelliği entegre bir şekilde sunuyor ve her bir özellik başlı başına bir değer katıyor. Peki Vedubox eğitim kurumlarına ve şirketlere ne sunar? Bu soruya vereceğimiz cevap size Vedubox'ın benzersiz özelliklerini anlatmamda yardımcı olabilir. Vedubox'la kolay ve pratik bir şekilde online eğitimler ve kurslar verebilir, kullanıcıların ilerlemelerini sınavlar aracılığıyla test edebilirsiniz. Gelişmiş raporlama ve analiz imkanı sayesinde hem kullanıcılarınızı hem de sunduğunuz eğitimi, düzenlediğiniz toplantıyı somut verilerle değerlendirme şansı sunuyor. Ayrıca web konferansı dediğimiz webinar ve video konferans sayesinde birçok kullanıcının katıldığı toplantılar düzenleyebilirsiniz. Üstelik tüm bunlar için kurumunuza özel bir şekilde tasarlayabileceğiniz bir arayüzü kullanarak sistemi kişiselleştirebilirsiniz. Bulut teknolojisi ve pratik arayüzüyle Vedubox'ta eğitim ya da online konferans bağlantısı oluşturmak için yalnızca bir dakikaya ihtiyacınız var. Toplantı ve webinarlarınıza sisteme kayıtlı kullanıcıları davet etmek için oluşturduğunuz bağlantıyı paylaşmanız yeterli. Toplantı ve webinarları takip etmek için sisteme entegre takvim işi oldukça kolaylaştırıyor. Yine de gözden kaçmasından endişe ediyorsanız kullanıcılara e-mail ve SMS'le hatırlatma yapabiliyorsunuz. Tamamen güvenli olduğu gibi ihtiyaç duyduğunuz kadar kişiye eğitim verebilmenizi sağlayan esnek ve güçlü bir yapı sunuyor. Kullanıcı sayısındaki artışa göre altyapı sistemi dinamik olarak genişleyen Vedubox, yoğunluktan endişe etmenizi de engelliyor. Toplantılar kaydedilerek daha sonra tekrar tekrar izlenebiliyor. Hızla dijitalleşen dünyada eğitim ve iletişimi yeniden keşfetmeye hazır mısınız?